Babam oğlum. Geliyor mu? Yok sen oğluyum. Tamam. Ulan diyorum ben sana. Üst komşu.
Burak kaçtı.
Kaçtı kaçtı amcasının oğlu.
Gecenin 2.30'da peşine kadar
Çekmeyin. Bak burada insanlar var.
Gel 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 gel. At şöyle, at şöyle, at şöyle. Şu kolu kenara.
Senin kocan yaptı ya. Nasıl diyorum? Ederim edin namus savar. Ez er zaman, bir zaman. Bir zaman ya. Senin kocan yaptı. Üstümüzü satıyordu.
Tamam.
Ya senin ne olur?
Şu an daha belli bir kontrol ambulans.
Abi şöyle yardım arkadaşlar bir yaptım. Gel abi. Gel. Şuradan tut. İşleyince kaldır.
Mustafa.
1, 2, 3, kaldır.
Ama kemeri babasana. Elleme, elleme, elleme. Babanı falan elleme.
Fatih. Şunu hangi hastaneye götüreceğim öğrenelim. Gidiyor, gitmiyor, gitmiyor.